UEFA Sırbistan'la Belçika'nın yirmi bir yaş altı milli takımlarının karşılaştığı on beş Kasım iki bin on üç tarihindeki maçta Sırp taraftarların maymun sesi çıkardığı gerekçesiyle bir sonraki Avrupa yirmi bir yaş altı futbol şampiyonası maçında stadın ev sahibi taraftarlar için yapılan bölümünün kapatılmasına karar verdi. Cezaya göre Sırbistan Futbol Federasyonu ayrıca tribünün kapatılan bölümlerine yirmiye on beş metre ölçüsünden daha küçük olmamak kaydıyla üstünde ırkçılığa hayır yazan pankartlar koyacak ve takım kaptanı da orta sahadan yapacağı açıklamayla F S S milli takım ve seyircilerin ırkçılığa karşı olduğunu vurgulayacak. C S K A Moskova on Aralık iki bin on üçte Çek Cumhuriyeti'nin Viktoria Pilsen kulübüne karşı iki bir kazandığı UEFA Şampiyonlar Ligi D grubu karşılaşmasında yapılan çeşitli ırkçı tezahüratlar ve gösterilen aşırı sağ semboller yüzünden bir sonraki Avrupa Kupaları maçını seyircisiz oynayacak. Rus temsilcisi bunun yanı sıra U E F A'ya elli bin avro ödeyecek.
Еще раз смотрим.